Merhabalar sevgili Başak Burçları. Bu videomuzda Ağustos ayının burcunuza olan genel etkilerinden bahsetmek istiyorum. Mars biliyorsunuz ki sizin burcunuzda bütün bir ay boyunca, dolayısıyla aktif olduğunuz aslında bir yandan da bir ay. Fakat tabi Aslan burcunda bir yeni ay ve aynı zamanda Kova burcunda bir dolunay deneyimleyeceğiz. 8 Ağustos'ta Aslan yeni ayı var. Bu sizin 12. evinizden alacağınız bir etki. Yine 22 Ağustos'ta bir Kova dolunayı var. Bu da sizin yine 6 ve 12 aksınızın böyle görünür olacağı, aslında bu konularda kararlar alacağınız bir dolunay etkisi. Fakat Mars da size oradan bir güç, kuvvet ve hareket kabiliyeti getiriyor. Şimdi gelelim bu aya. Ayın ilk haftası 1 ve 8 Ağustos arasında. Son gün biliyorsunuz ki 8 Ağustos'ta Aslan Burcu'ndaki yeni ay var ve 12. evinizden alacaksınız bu etkiyi. Yani rutin hayatınızla ilgili, sağlığınızla ilgili bir karar alabilirsiniz. Bu sağlık kararı ailenizden birisinin sağlığıyla alakalı da olabilir. Aynı zamanda bu 12. ev arkadaşlar tatil demektir. Bu bir tatil kararı da olabilir. Bir tatil yapmak isteyebilirsiniz. Yine beklediğiniz bir haber alabilirsiniz bu yeni ay enerjisiyle beraber ve bu haber sonrasında kendinizle ilgili yenilik yapmak isteyebilirsiniz. Bilinçaltı konularınız aktif olacak. Daha çok böyle farkındalığınızı arttırmak, işte kendinize iyi gelen şeylerle haşır neşir olmak isteyeceksiniz. Aslında bu sırf bu hafta değil, tüm ay böyle bir etki var. Şimdi yine tabii belki arkadaşlar küçük bir operasyon geçirebilirsiniz. İşte mevcut bir sağlık durumunuz varsa. Yani sağlık konusunda bir şifalanma var. İşte ihmal ettiğiniz bir şey vardıysa eğer bu ay artık bunu yapayım, artık bunu ihmal etmeyeyim falan diyebilirsiniz. Haftaya dönecek olursak 1, 3, 4 ve 5 Ağustos günleri çok şanslı. Sizin adınıza olumlu etkiler var. Bugünlerde maddi konularda beklediğiniz bir para varsa gelebilir. Ev, yuva, aile konusunda güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. İşte ev almak, ev satmak, aile bireyleriyle güzel zaman geçirmek gibi. Dediğim gibi bilinçaltı konularında farkındalığınız artabilir. Çözümlenmemiş konuların çözüldüğünü görebilirsiniz yine bugünlerde. 2 ve 7 Ağustos günleri ise biraz daha gergin açılar var. Dikkat edilmesi gerekiyor. Hukuki konularınız varsa bu konularda bir takım aksilikler çıkabilir. İşte yurt dışı planlarınız varsa aksilikler çıkabilir. Eğitim konusunda bir takım zorlanmalar, pürüzler yaşayabilirsiniz bugünlerde. Bugünlerde özellikle otorite figürleriyle zıtlaşmamaya özen gösterin. İş yerinizde, işte rutin hayatınızda, iş arkadaşlarınızla anlaşmazlıklar olabilir. İşte iş yerinizde, yöneticinizle bir takım zıtlaşmalar yaşayabilirsiniz bugünlerde. Aman dikkat diyorum. Gelelim ayın ikinci haftasına, yani 9 Ağustos ve 15 Ağustos tarihlerine. Burada önemli bir açı Tüm haftaya damgasını vuruyor adeta. 11 Ağustos'ta Mars'ın, biliyorsunuz ki Mars sizin burcunuzda, düğümleri olan bir tek kare açı kalıbı var. Aman diyorum dikkat. Şimdi bu açı kalıbı özellikle de sizin burcunuzda olan Mars hareket halinde, yani orası bir vurgulandığı için arkadaşlar öfke getirir, agresyon getirir, sinir, stres getirir. Aman diyorum o sinir, stres, öfkeli hale kapılmayın. Bu açıda aynı zamanda büyük bir yetenek vardır. Ama farkındalığınız varsa eğer. Şimdi burada kendinizle ilgili dedim ya, sinirli olabilirsiniz, öfkeli olabilirsiniz bu hafta. Yani böyle patlamaya hazır bir bomba gibi hissedebilirsiniz kendinizi ve yine kendinizle ilgili hedef, idealler, rutin hayat, para, konunuz neyse çözümlenmemiş bir sorun aslında tetikleyebilir bu öfkenizi. Burada yapmanız gereken şey, sizin en iyi yaptığınız şey sevgili Başaklar, analiz etmek, çözüm odaklı olmak ve yapılması gereken nedir? Bir sorun mu var? Evet, o sorunu çözmek adına adımlar atmak, bütüncül bir gözle olaya bakmak. Aslında yapmanız gereken şey bu. Bunu yaptığınız takdirde bu açının en olumlu hali açığa çıkacaktır. Yani bir yetenek açığa çıkacaktır sizinle ilgili. Yani mücadeleden kaçınmayın, öfkenize de hakim olun. Tek diyeceğim aslında bu. Bakın öfke olmasa bile şu da olabilir bakın. Aksilikler, bir takım kazalara da açık olabilirsiniz. Yani hız, acelecilik, sakarlık bunlar da olabilir. Ya da sağlıkla ilgili bir sorun, bakın bu da olabilir. Yani sağlıkla ilgili çözümlenmemiş bir sorun açığa çıkabilir. Bu biraz bununla uğraşabilirsiniz. Yani burada dediğim gibi açığa çıkan şeyde sağlık sorunu varsa ihmal etmeyeceksiniz. İşte aceleci olmayacaksınız. İşte acele karar vermeyeceksiniz gibi. Şimdi haftanın diğer etkilerine göre bu hafta yeni başlangıçlar için olumlu aslında ama bir yandan da arkadaşlar yeni tanıştığınız insanlara karşı temkinli olmalısınız. Çünkü sizin tam böyle karşınızda ne var? Neptün var. Neptün'ün ben açılarına bakıyorum. Bazen Neptün'ün işte Merkür karşıtlığı yapıyor, Güneş'le bir %50'lik yapıyor. Dolayısıyla bu ne demek oluyor? Yalan yanlış haberler, yanlış işte insanları yanlış değerlendirebilme özelliği. Yani yanlış anlayabilirsiniz, algılamakta sorunlar yaşayabilirsiniz. Ay ben bunu böyle biliyordum, farklı çıktı. İşte ne bileyim ben düşünmeden imza attım, karşımdakine güvendim, dolandırıldım. Anlatabildim mi? Dolayısıyla dikkat. Attığınız imzalara, aldığınız işte yaptığınız alışverişlere karşı temkinli olmalısınız. Dediğim gibi bu hafta. Gelelim ayın 3. haftasına, yani 16 ve 22 Ağustos tarihleri arasına. Bakın bugün bu hafta haftanın son günü 22 Ağustos'ta bir kova dolunayı gerçekleşecek. Yani 6-12 aksından alacaksınız bu etkiyi. Tabii bazılarınızdan evcil hayvanlar varsa evcil hayvanlarınızla alakalı kararlar, gündemler yaşayabilirsiniz. Sağlık konusunda bir karara doğru gidebilirsiniz. Rutin hayatınızı düzenleme konusunda bir karar. İşte yeni bir iş, işe gitmek ya da ne bileyim tatil yaptım, işe başlıyorum. Anlatabiliyor muyum? Bu tarz etkiler.
Ve hafta başı Venüs'ün teraziye geçmesi, yani ikinci evinize geçmesi, 16'sında Venüs teraziye geçiyor. Bu bakın çok güzel. Yani para getirir. Venüs biliyorsunuz iyicil, parayla alakalı bir gezegen. Para evinize geliyor arkadaşlar. Bu dedim ya, dolunayla beraber sanki yeni bir işe başlıyorsunuz. Ya da yeni bir gelir kaynağı elde ediyorsunuz. Ya da işleriniz durgundu, işleriniz açılmaya başlıyor. Para geliyor yani. Elinize para geçebilir. Ve dolunayda Ay-Jüpiter kavuşumu olduğu için aldığınız kararların büyüteç etkisinde olduğunu da unutmayın. Büyüyecek bakın. Yani dedim ya şimdi dolunaylar nedir? İşte 14 günlük süreçlerle bizi etkiler. Şimdi ama siz çok güzel bir işe giriyorsunuz. Mesela Jüpiter etkisi büyüteç. Venüs de geliyor, destek veriyor size, para geliyor gibi. Büyüyor yani, bu güzel. Yine haftaya dönecek olursak hafta başı kararsız ve birazcık böyle çelişkili olabilirsiniz. Bu hafta harekete geçmekte biraz zorlanabilirsiniz. Biraz depresif ve gergin bir hava hakim. Bazılarınız için de gizli saklı konular açığa çıkabilir ve bu gizli saklı konuların açığa çıkmasıyla beraber bir kriz durumu olabilir ikili ilişkilerde. Ve bu krizleri çözmek durumunda kalabilirsiniz. Şimdi gelelim ayın son haftasına sevgili Başaklar. Yani 23 ile 31 Ağustos tarihleri arasına hafta başı nispeten daha rahatlatıcı bir güzel bir etki var. Önemli adımlar, önemli kararlar, işte evlilik, işe girme, işten çıkma, boşanma, işte yatırım, imza gibi. Aynı zamanda ani bir seyahat, ani bir eğitim kararı alabilirsiniz. İletişiminiz artıyor, çok fazla sosyalsiniz, göz önündesiniz. Sadece bu hafta dikkat edilmesi gereken şey 25 Ağustos ve 30-31 Ağustos. Biraz bugünler sıkıntılı. 25 Ağustos özellikle de iletişim, seyahat, anlaşmalar için uygun değil. Ani tepkilerle karşılaşabilirsiniz. Ani sorunlar ve krizlerle mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. Ama bu sanki sizden kaynaklı bir şey olmayacak sevgili Başaklar. Yani karşınızda gelen insanlar aksilik yaratacak gibi gözüküyor. Bu da birazcık canınızı sıkabilir ama 30-31 Ağustos'a geldiğimiz zaman ise iradenizi ortaya koyarak, çalışarak, mücadele ederek o depresif ve gergin havayı dağıtabilirsiniz. Tam aksine o ayın son iki günü çalışmak, çalıştığınız şeyde başarılı olmak, işte görmediğiniz detayları, ayrıntıları fark etmek için de muazzam iki gün. Dolayısıyla böyle tembellik etmezsiniz sevgili Başaklar, biliyorum ama tembellik ettiğiniz, işte aman sonra yaparım dediğiniz şeyler vardıysa eğer haftanın son gününe, son iki gününe, üç gününe bunu yapabilirsiniz. Daha da başarılı olacağınıza göreceksiniz, tanık olacaksınız sevgili Başak Burçları. Evet, bu videomuz da bu kadar olsun. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Benimle etkileşime geçmeyi unutmayın. Bu ay size sağlık, neşe, mutluluk, huzur getirsin diyorum ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgili Başaklar.